18. Cüz 3 Mesaj 1. Müminin vasıfları. Onlar namazlarını huşu içinde kılarlar. Boş, faydasız şeyleri terk ederler. Zekat verirler, namuslarını korurlar. Zinadan kaçarlar. İftirada bulunmazlar, emanete riayet ederler. 2. Müminlerin en temel sıfatı güzel ahlak. Günah işlediklerinde tövbe eder ve bir daha o günahı işlemezler. Hazreti Peygamber'e ve eşlerine karşı saygılıdırlar. Tesettüre dikkat ederler, harama bakmazlar, evliliğe teşvik ederler. Sabah akşam Allah'ı zikrederler ve farzları yerine getirirler. Çocuklarını güzel eğitirler, ticaretleri onları ibadetten alıkoymaz, eşlerine iyi davranırlar. 3. Kur'an alemler için bir uyarıcı. Kur'an alemler için bir uyarıcı olduğunu hatırlatarak müminlerde bir farkındalık oluşturulur.